Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Uçuyor, uçak, gökyüzünde. Tekrar okuyalım. Uçuyor, uçak, gökyüzünde. Tekrar okuyalım. Uçuyor, uçak, gökyüzünde. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Uçak gökyüzünde uçuyor. Ve bu cümleyi okuyalım. Uçak gökyüzünde uçuyor. Tekrar okuyalım. Uçak gökyüzünde uçuyor. Tekrar okuyalım. Uçak gökyüzünde uçuyor. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Bu hepimizindir. Güzel vatan. Tekrar okuyalım. Bu hepimizindir. Güzel vatan. Tekrar okuyalım. Bu hepimizindir. Güzel vatan. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Bu güzel vatan hepimizindir. Ve bu cümleyi okuyalım. Bu güzel vatan hepimizindir. Tekrar okuyalım. Bu güzel vatan hepimizindir. Tekrar okuyalım. Bu güzel vatan hepimizindir. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Çocuktur. Ahmet. Bir. Kuvvetli. Tekrar okuyalım. Çocuktur. Ahmet. Bir. Kuvvetli. Tekrar okuyalım. Çocuktur. Ahmet. Bir. Kuvvetli. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ahmet kuvvetli bir çocuktur. Ve bu cümleyi okuyalım. Ahmet kuvvetli bir çocuktur. Tekrar okuyalım. Ahmet kuvvetli bir çocuktur. Tekrar okuyalım. Ahmet kuvvetli bir çocuktur. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Severim. Ben. Ayvayı. Sulu. Tekrar okuyalım. Severim. Ben. Ayvayı. Sulu. Tekrar okuyalım. Severim. Ben. Ayvayı. Sulu. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Ben sulu ayvayı severim. Ve bu cümleyi okuyalım. Ben sulu ayvayı severim. Tekrar okuyalım. Ben sulu ayvayı severim. Tekrar okuyalım. Ben sulu ayvayı severim. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Giydim, mavi, bir, kazak. Tekrar okuyalım. Giydim, mavi, bir, kazak. Tekrar okuyalım. Giydim, mavi, bir, kazak. Şimdi bu sözcüklerden düzgün bir cümle oluşturalım. Mavi bir kazak giydim. Ve bu cümleyi okuyalım. Mavi bir kazak giydim. Tekrar okuyalım. Mavi bir kazak giydim. Tekrar okuyalım. Mavi bir kazak giydim. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Çok başarılısınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Sözcükleri okuyun. Bu sözcüklerden düzgün cümleler kurarak boş yerlere yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.